Sevgili arkadaşlar, bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Kupa kasacağız, her şey yapacağız. Karakterlerimi göstereceğim şimdi size. Hemen oradan Shelly'yi zaten biliyorsunuz. Colt biliyorsunuz. Ama mesela gözüküyor böyle kostüm aldık. Neyse zaten bu kostüm aldık. Evet. Colt'un eskileri biliyorsunuz. Bunu almıştık. Bir de bu kostüm aldık. Sen niye kostümü biliyorsunuz siz. Bu line El Primo'nun kostümlerini gösteriyorum size arkadaşlar. Bu, bu, bu. Başka yok. Zaten bunlar aynı. Poco zaten bu kostüm. Yıldız kostümü. Dynamite bu kostüm aldık. Jesus bu. Bu zaten aynı. 8 bitti. Bu. Rico bu. Bu Darryl. Penny bu. Aldık. Bunu aldık. Carl aldık. Kostümsüz. Jackie bu zaten vardı. Gus gümüş. Saf gümüş. Bu zaten bunu herkes biliyor. Em şeytan kostüm aldık. Sto bunu Stone'una bu Sto olduk ve bunu aldık. Piper aldık. Keskin nişancı Piper'mış. Pam bu. Burada başka kostümü yokmuş. Bir maksimum seviye yaptık. Nani bu. Edgar'ı biliyorsunuz zaten göstermeye gerek yok. Colette aldık. Bu kostümü aldık. Lola aldık. Sam zaten vardı, kostüm aldık. Larve Larve aldık. <coughs> Şey biliyorsunuz, Mob zaten biliyorsunuz. Kostümleri göstereyim yine. Bu kostüm, bu, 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 bu. Yorumlara yapın hangi kostüm daha güzel Mortis'te. Tara aldık. Byron aldık. Fang zaten aldık. Otis aldık. Moe aldık. Peynir. Spike. Leon. Kostümler. Leon normal. Kedi Leon. Kaplan Leon. Drak olduk. Yorumlara yapın hangi karakterim daha güzel. Yani hep bazı maksimum var. Tek parçası olan Edgar. Şimdi Leon'la mı alsak yok. Leon. Yok. Hangi karakter alsak? Mortis alamayacağım. Başka. Moe mi alsam? Draco. Draco yok. Spike. Spike alacağım. Üçlü hesaplaşma oynayacağım. Ondan sonra şey oynayacağım. Neydi onun ismi? Savaş topu oynayacağım. Ondan sonra bakacağız hangi oyun gelirse. Of, iyi bari.
Azıcık hastayım. Ben hastayım. Sizler için video çekiyorum. Oğlum niye olmuyor lan bu? Lan hadi. Sonunda. Kesin öldük. Bize Max öldürdü ya. Max. Dynamite ölürse işimiz kesinlikle bitti. Hadi 5, 4, 3, 2, 1, 0. Geldim. Senin yapacağın ben işe ya. Spike oynamayacağım bir de. Asla oynamayacağım. Bu ne oğlum ya? Bu en kötü karakterim gözüküyor. Anti Paper. 4 oyun oynayacağım. Vazgeçtim. Direkt 3 oyun kaldı geriye. Hatta 2 oyun kaldı. 4 oyundan 3. 3 oyun kaldı. Ben daha oynuyorum 2. 2 oyun oldu. Yani 2 oyun kaldı. Doğru mu lan hesaplamam? Benim matematiğim yok. <laughs> Doğru düzgün. Aha. Uf kes. Uf. Üf. Hadi. Allah senin ya. Ölme lan. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Uf. Aha. Frank mıydı? Yok yok yok. Yine öldük. Bizi o öldürdü. Bu. Seni öldüreceğim. Hayır, senin yapacağın ben işe ya. Oğlum, en iyisi Edgar. 3 oyun daha oynayacağım. Hı. Sefer yeneceğim oğlum. Ben yeneceğim. Kesinlikle yeneceğim. Hadi Edgar'ım gösterelim gücümüzü. Of tamam biz yendik. Ama inşallah yenmez yani. Bismillahirrahmanirrahim. Abo. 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 Oh, oh. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şimdi üstüne atlıyoruz. Öldürüyoruz. Ama Edgar fena güçlü.
Allahu Ekber. Bismillah. Üstüne Bismillah diyerek atlıyoruz. Ölmeye çalışıyoruz. Ölmüyoruz. Allah. Ölüyoruz pardon. Çünkü öldük ya. Öldük. Şimdi ölürsek var ya. Hadi arkadaşlar gösterelim gerçek yüzümüzü. Hadi çocuklar hadi Fatih. Öldür şunu Fatih. Fatih Fatih. Ben bunu var yemem. Ya oğlum yeter yeter ya. Niye ölürüm ben hep. Şu kit var ya kit. Kaybettik zaten belli, çoktan belli. Üçüncü olduk yine. Dördüncü olduk yine. Daha üçüncü hesaplaşma oynayacağım. Bravo ki oynayacağım. Edgar'la. Of. Ay. Bıktım. Ben bıktım bu dünyadan. Öleyim de kurtulayım bu dünyadan ben. Allah'a. Ben bir daha asla Brawl Stars oynamayacağım. Kanalımı sileyim ya. Ben bittim artık bu dünyadan sıkıldım. Hadi öf. Allahu Ekber. Allah büyüktür. Atarız gol. Allah büyüktür. Sen beni öldürmüştün değil mi lan? Vur kanka. Hadi. Senin ben yapacağın şey ya. Bıktım ben bu dünyadan. Hadi. Hadi arkadaşlar. Hayır. Hayır. Bir maç. Maç 1-1. Allah rızası için atın. Allah rızası için atın. Hayır, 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 hayır. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Hadi. Lütfen gol olsun. Hayır, olmadı, olmadı. Niye olmadı? Atamadım. Sen kimsin lan? Adamsın SBK Features'uz.
Ver kanka, vur artık. Ya oğlum işte vur ya. Heh. Yendik. Hadi bakalım. Ender. 500. Maşallah. Para. Mesela alırız. Mega kutu. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Amin. Bakıyoruz. Karakter çıkmadı. Hadi çık lütfen çık. Karakter. Uy karakter. Kostümmüş. Uy. Bu kim? Biymiş. İyi güzel güzel. Uf. <coughs> Aldım gitti. Yeni karakterimiz Max. DG destansı bir savaş açılıyor. Hangisini alsam? Bu çıktı. Bunu alıyorum. Şu Max'ı güçlendirelim. Lan Max nerede? Burada canım. Bu belki işe yarar ya. Tabii 7 seviye yeter. Şurada bir bırak paket değil de savaş topu oynayalım. İnşallah güzel bir karakterdir. <coughs> Hastayım. Sizin için video çekiyorum. Abo kit var orada. İşimiz bitti demek ki bu. Sen öl lan. Sen bu dünyada, sen bu maçta olma. Hadi hadi dostlar, gösterin gücümüzü. Orada kit var değil mi? Hayır, vur kanka. Adam sen. Şimdi bakalım gol alsan golü biz atarsak kazanıyoruz. Ben nereye gidiyorum? Hadi bak hadi. Kit olsun. Ben de top. Ve gol. Mustafa gol attı ama maç bitti. Max güzelmiş ha. Beğendim Max'ı. Ender. 400. Üf. Üf üf üf. Maşallah maşallah. Allah'ım şu kadar karakter çıkar. Af süperden kadar çıkmaz ki.
16. O yenisini o nerede lan? Nerede o? Her şey nerede lan o? Şu <coughs> deniyoruz. Savaş topu, savaş topu iyi. Nasıl bir şeymiş? Şimdi çok iyi. Başlıyoruz. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Tam 42 karakterimiz oldu. Bakalım nasılmış bu. Üf güzel güzel, çok iyi çok iyi çok iyi. Ben neredeyim? Şu Ems ölsün de. Heh, tamamdır. Hadi kazanalım. Ve gol. Karakter güzel ha. Bak kostümü yine güzel. Sanki he. Beğenmedim ben karakter aslında. Bismillahirrahmanirrahim. Vur kanka. Aga be, vurmadık. Orada vursaydım var ya. Öldü sonunda havada. Hadi adamsın Tatoş. Yıldız oyuncuyum. Çok iyi. Ay. Uf, daha hediyesi var. Ondan sonra para. 1000 TL para. Rüyamda bütün paramın gittiğini gördüm. <laughs> Bu kadar maç yeter mi? Düşüneyim. Arkadaşlar yorumlara yapın. Hangi karakterim daha güzel? Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Braille, Poco, Rosa, Jessie, Dynamike, Tage, 8-Bit, Rico, Darryl, Penny, Carl, Jackie, Goose, Boo, Ames, Stu, Piper, Pam, B, Nani, Edgar, Colette, Lola, Sam, Larry, Shady, Mortis, Tara, Max, Byron, Frank, Otis, Moe, Spike, Leon, Draco. Karşı ben maalesef çıkacağım şimdi videodan. Yorumlar yapın.
Bir kanalıma abone olun. Colt'ta hangi kostüm daha güzel? Onda da yorum yapın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğeni de bekliyorum. Abone de bekliyorum. Takipçim de olmak istiyorsanız olun. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma beğeni ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.